İklim kriziyle mücadele Avrupa için sadece çevresel bir görev değil, aynı zamanda dev bir ekonomik silaha dönüştü. Yeşil geçişin karanlık yüzü, CBAM. Avrupa Birliği kendi sınırlarına bir ticaret duvarı örüyor. Karbon sınır düzenlemesi AB'ye giren her ürünün karbon ayak izini hesaplar. Yüksek ayak izi olan ürünler için üreticiler CBAM sertifikaları satın almak zorundadır. Bu bir tür gümrük vergisi olarak işleyen yeni bir vergilendirme sistemidir. Bu yeni verginin ilk ve en sert vurduğu yerler: Türkiye'nin ana ihracat kalemi olan demir ve çelik, çimento, alüminyum ve gübre. Avrupa enerji yoğun sektörlerimizi doğrudan hedef alıyor. Bu düzenleme Türk sanayisinin AB'ye olan ihracat maliyetini tahmini milyarlarca dolar artırma riski taşıyor. Küresel piyasada rekabet gücümüz doğrudan bu yeni maliyet faturasına bağlanmıştır. Asıl soru şu: CBAM gerçekten iklimi koruma amaçlı mı, yoksa AB'nin kendi yerel üreticilerini ucuz karbonlu rakiplere karşı korumak için kullandığı gizli bir korumacılık kalkanı mı? AB'nin çifte standartları bu düzenlemeyi tartışmalı hale getiriyor. Büyük rakip Çin bu duvara misilleme yapmaya hazırlanıyor. Çin kendi iç piyasasında karbon düzenlemelerini hızlandırarak ya da karşı tarifelerle yanıt vererek küresel ticaret sistemini sarsabilir. Yeni bir ticaret savaşının ayak seslerini duyuyoruz. Bu duvarı aşmanın tek yolu uyum sağlamak. Türk sanayisinin büyük enerji yatırımları yapması, üretimi temiz enerji kaynaklarına taşıması ve acilen yeşil dönüşüm yarışına katılması gerekiyor. Aksi takdirde pazarlarımızı kaybedebiliriz. AB'ye entegrasyon için bu devasa maliyete katlanacak mıyız? Yoksa kendi karbon düzenlemelerimizi mi oluşturacağız? CBAM, küresel ticaretin ve enerjinin geleceğini yeniden yazıyor. Bu yeni ticaret savaşının bedeli ne olacak?